Edirnespor Başkanı Yavuz Arslan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Gerçekleştirilen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Arslan, 3 Eylül tarihinde olağanüstü kongre gerçekleştirerek yeni yönetim oluşturacaklarını söyledi.
Geçen hafta ASKF'de Emre Bey görevinden istifa etti. İşlerinin yoğunluğu sebebiyle. Kendisi zaten ESSO'da biliyorsunuz meclis başkanı. Yeni görev bana düştü. Yönetim içinde arkadaşlar beni uygun gördüler. Sağ olsunlar, desteklediler. Amatör spora en iyi fayda sağlamak için elimizden gelenin en iyisini yaparak yönetim kurulumuzla beraber inşallah en iyi şekilde ASKF'yi temsil edeceğiz. Önümüzde bir kongre süreci var. Olağanüstü kongreye gidip daha güçlü yönetimle Edirnespor'u hak ettiği yere getirmek istiyoruz. Hedefimiz üst liglere çıkmak. Ama maddi manevi herkesin desteğine ihtiyacımız var. Kongre tarihimizi 3 Eylül olarak belirledik. İlk kongrede hayırlısıyla iyi bir yönetimle yeni ufuklara yelken açacağız. Amacımız zaten takımımızı kurduk. Kampımızı bitirdik. 4 Eylül'de ilk maçımıza çıkacağız. Galip gelmek amacımız tabii ki. Arda arda galibiyetler alarak iyi bir hava yakalayıp bundan sonraki süreçte playoff'un içinde kalmayı hedefliyoruz. Edirne'de herkesin yolu kesişmiştir Edirnespor'la. Bir şekilde destek olmuşlardır. Yine olurlar. Ama sanayimiz çok üst düzey bir sanayi şehri değiliz. Esnafın durumu zaten belli. Pandemiden çıktık. Yani burada kimseye şu kadar oldu, bu şu kadar oldu, bu bu kadar oldu, olmadı. Yani diyecek durumumuz yok. Herkes bir şekilde Edirnespor'a destek oluyor. Ama şu an için Edirne'den herhangi bir sponsorluk anlaşmamız yok. Şehir sahip çıkıyor mu? Şehrin sadece biz maçlarımıza gelsinler, bize destek olsunlar, biletini alsın, maça gelsin. Bizim tek isteğimiz, beklentimiz şu an için bu. Yani biz dolu tribünlere oynamak istiyoruz. Çünkü Edirnespor playoff'un içinde olacaktır. Olmayı hak ediyor. Şampiyonluğu oynayacaksak dolu tribünlere oynayıp takımı o havaya sokmamız lazım.